Arkadaşlarımız herhalde canlı yayın yayına geçiyorlar. Ben teşekkür ediyorum. Biz Gülyalı Belediye Başkanı'nı burada ağırlamaktan, kendisinin ev sahipliği yapmaktan, bizi bu nezaket ziyaretinden dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sayın Ulaş Bey'in Gülyalı'da önemli işlere imza atacağını biliyoruz. Ordu'ya en yakın, az önce kendisi de ifade etti, en yakın ilçemiz. Nüfusu belki çok fazla yok, ticari yaşamı çok yok, biraz da ateşten gömlekliydi. Tabii ülke demokrasiye saygı gösteriyoruz iktidarı muhalefetiyle beraber. Artık belediye başkanlığı makamına geldikten sonra herkes rozetini partisinde bırakıyor. Şehrine, beldesine, ilçesine dolaşıyor oluyor. O yüzden burada her ne kadar demokrasinin özel bir ifade edildiği bir ilçede belediye başkanlığı yapsa da biz kendisini ben sosyal medyadan takip ediyorum. Şunu görüyorum. Çok da beğeniyorum. Hani ben diğer illere, ilçelere de örnek olması istiyorum. Her eve gidiyor, herkese gönlü.
Yanlış arasındaki bir fark olduğunu inanıyorum. Hata bilmeden istemeden yapılır ama yanlış bilerek isteyerek yapılır. Zaten orada da yapılan yanlışları hep beraber görüyoruz ama biz yanlış yapmamaya yapmıyoruz ama hatayı da yapmamaya özen gösteriyoruz. Hata ile ilgili de sizin de bizi uyaracağınız, şunu da şöyle yapalım. Aslında sivil toplum kuruluşlarının temel derdinin, temel amacının bence biraz daha yönlendiren, yol gösteren, doğruyu söyleyen. Çünkü neticede hepiniz burada ekonominin can damarı esnaflar. Sizler de esnaflarla beraber çalışıyorsunuz, büyük şirketlerle beraber çalışıyorsunuz. Ekonomideki nabzı en iyi tutan, sokaktaki